Dostlarım, 18 Ocak Cumartesi gününden herkese selamlar. Bugün devam ettiğim Bilgi Sarmal kampının 3. bölümünü çözdüm. Şöyle göstereyim. Şöyle Türkçesinden başlayalım. Şöyle bir yanlışım şurada var. Ya yanlışlarım vardı birkaç tane. Bunların da analizini yapmadım. Yapacağım. Türkçesi güzeldi. Yani iyi bir Türkçesi vardı. Sonra tarih çözdüm. Tarih çözdükten sonrasında coğrafyayı boş bıraktım. Coğrafya kısmını dünkü kampta dahil olmak üzere çözmedim. Bunu hocamla beraber bir özel ders aldıktan sonrasında hocam özel ders vereceğini söylemişti. Sonrasında çözmeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim. TYT matematiği de önceki günlerde de belirttiğim üzere çıkmış sorulara uyarlanmıştı. Yani iyiydi. Güzel sorular vardı. Şöyle bir tane soru vardı. Çok beğendim bu soruyu. Şöyle göstereyim. Hatta bu 2021 TYT'nin birebir aynısını kopyalamış, <laughs> yapıştırmışlar. Şöyle göstereyim. Sonrasında fizik ve biyoloji yanlışlarım vardı. Yani 4-5 tane yanlış vardı neredeyse. Bundan dolayı bunlarla ilgili not da okudum. Analizini yapacağım. Yanlış yaptığım soruların doğrusunu bulacağım. Böyle göstereyim. Bu kamp bu şekilde bitti. Sonrasında not okuması yaptım. Bir dakika. Hücrede okuma yaptım arkadaşlar notlardan. Hücre zarı ile ilgili. Şöyle organellerin yani genel olarak hakimiyetim vardı. Endoplazmik retikulumla Golgi'yi sürekli karıştırıyordum. Bu şekilde öğrenmiş oldum. Yani bu notları göstermenin pek anlamı yok ama yani en azından ne yaptım belli olsun. Bu fizik bulması zor olacak. Şöyle ki ısı sıcaklık, bu notlar biraz karışık olduğu için bulması zor oluyor. O yüzden videoyu durdurdum. Isı ve sıcaklıkta okuma yaptım. Sonrasında aynı şekilde kampa devam ettim. Kamp sorularını çözdüm. Hakimiyetim var ama ister istemez belli başlı şeyler unutuluyor. Bunlarla ilgili tekrar yapmış oldum. Sonrasında bir de AYT matematikten türev çözdüm. Şöyle göstereyim. Ya, kamp uzun sürdüğü için türev, yani AYT ile ilgili pek sağlam çalışma yapamadım. Türevden 4 test kadar çözmüş olduk. Ve bu şekilde çalışmam bitmiş oldu. Totalde 8,5 saat ilk bir çalışma oldu. 17 dakikayı da bu molalara falan verelim. Çünkü bazen <laughs> kronometreyi durdurmadan kalkıyordum masadan. Çalışmalarım bu şekilde devam ediyor. Kampın 3 günü mü kaldı yanlış hatırlamıyorsam. Belki 4 gün de olmuş olabilir. Bir tanesi TYT denemesiydi. Böyle arkadaşlar çalışmalarım devam ediyorum. Çalışma saatim arttı. Çalışma saatimi daha da arttırmayı düşünüyorum. Çünkü gerçekten yetersiz ve az bir zaman kaldı. Yani diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.